Rahman'ın misafirleri, huzurun merkezi huzura hoş geldiniz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize Ramazan'ı tarif ederken, Ramazan'ın başı rahmet, ortası mağfiret, sonu artık günahlardan arınma ve cennete dahil olma diye bize tanımlıyor. Bugün itibariyle sanki Ramazan dün başlamış gibi ama rahmet günlerini geride bıraktık. Mağfiret günlerinin içerisindeki bir cuma vaktinde huzurdayız. Rabbim mağfiretimize vesile eylesin. Kıymetli dostlar, hayat da böyle. Ramazan nasıl akıp gidiyorsa elimizden, ömrümüz de bize bahşedilen ömür sermayesi de bu şekilde akıp ve gidiyor. Ramazan'ın hakkını veren, ömrünü ihya eden kullarından eylesin Rabbim. Kıymetli dostlar, değerli cemaatim, Ramazan'ın üzerinde hep konuşuyoruz veya Ramazan mektebinde neler yapmamız gerektiğini tefekkür ediyoruz. Bu cuma vaktinde özellikle bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Ramazan'ın dindarlığımızın ve Müslümanlığımızın çok daha yüksek kaliteye yükselmesi için özellikle dindarlığımızın her türlü çelişkilerden kurtulması için bir vesile olarak kabul etmemiz lazım. Müslüman kalitemizin yükselmesi için bu Ramazan olmazsa hangi Ramazan diyeceğiz? Ona göre çalışmalar, ona göre programlar yapmak zorundayız kıymetli dostlar. Orucun neleri bozup neleri bozmadığını bundan 14 asır önce belirlenmiş ve bütün kitaplarımızda, ilmihal kitaplarımıza ayrıntılı bir şekilde yazılmış. Bunun bundan sonra değiştirilmek veya değiştirmek hiç kimsenin kârı değildir. Ancak üzerinde yoğunlaşmamız, üzerinde tefekkür etmemiz gereken bir nokta var. Nedir o? O nokta orucu neler bozar, neler bozmaz ile değil de insan ilişkilerimizi, mümin kişiliğimizin neler bozar ve bozulan mümin kişilikleri Ramazan'da nasıl tamir edebiliriz? Bozulan kişiliklerimiz, müminliklerimizin terbiyesini nasıl gerçekleştirebiliriz'i bugün düşünmemiz lazım. Konuşmamız gerekiyor. Kardeşlerim, kalbin de orucu var.
Aklın da orucu var, nefsin de orucu var, ruhun da orucu var. Onun için bugün acaba biz orucu neye ve kime göre tutuyoruz? Kalbin orucu, kalbe masivayı sokmamak. Masiva gelince kalbin orucu bozulur kıymetli dostlar. Masiva, kalbe, mümine karşı kin, nefret, öfke, haset girdi mi kalbin orucu bozuldu. Acaba bugün biz kaç oranında kalbimize oruç tutturabiliyoruz? Sabah imsak vaktiyle başlayan oruçlarımız, akşam namazına kadar kalbimize, gönlümüze, mümin kardeşimize karşı kin ve nefretten uzak tutabiliyor muyuz? Kin ve nefret sokmadan oruçlarımızı akşam ettirebiliyor muyuz? Bunun çabası, bunun gayreti içerisinde olmak durumundayız. Elbette zekatı konuşacağız. Elbette fitreyi konuşacağız. Ama bundan daha önemlisi bugün kıymetli dostlar, kalbin orucu, gönlün orucu, nefsin orucu ve ruhun orucunu nasıl başarabiliriz ve nasıl gerçekleştirebiliriz? Asıl Rabbimizin bizi getirmek istediği nokta, taşımak istediği ufuk burası. Bugün hocamız kürsüden zekatı kimlere vermeliyiz? Zekat bizim üzerimizdeki nasıl bir farzdır? Bunun hikmeti üzerinde anlattılar. Yüce Rabbimiz birçok ayeti celilede bunun önemini ifade ediyor. Ama her şeyin nezaketi olduğu gibi zekat vermenin de nezaketini bize Efendimiz tarif ediyor. Allah yolunda harcayın. Kendi ellerinizle sakın kendinizi tehlikeye atmayın buyruğuna uyarak yapacağımız hayırlara dünyevi ve uhrevi tehlikelerden aslında verdiğimiz her bir fitreyle, zekatla kendimizi ve ailemizi korumuş oluyoruz. Zekat, fitre, sadaka ve infaklarımızla bir yetimin yüzünü güldürmek, bir çare bir yüreğe dokunmak, bir araya merhem olmanın, bir yaraya merhem olmanın huzurunu yaşamanın adıdır. Gönülden vermekle şükür kapısından girdiğinin, bir nimetin bin olacağının bilincinde olmaktır. Vermenin de bir adabı, infakın da bir ahlakı olduğunu unutmamalıyız. Bize emanet edilen serveti Allah yolunda harcarken Başa kalkma ya da gönül incitme gibi bir hataya asla düşmeden bu üzerimize vacip olan, farz olan vecibeleri yerine getirmenin hazzını, huzurunu Rabbim bizlere yaşatsın. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerimize olsun.